Herkese merhaba, sağlıklı, mutlu, bol kazançlı bir hafta dilerim. Geçtiğimiz haftalarda biraz yoğunluğum vardı, video çekemedim, ihmal ettim. Bu hafta elimden geldiğince telafi etmeye çalışacağım. Öncelikle de endekslerle başlıyorum. İlk olarak S&P'ye bakarak başlayalım. S&P'de bu kara pazartesi yaşandığı dönemde Amerika'nın resesyona girmiş olabileceği yönünde fiyatlamaların olduğu dönemde aslında oldukça önemli bir destek bölgesinden geri dönüş aldık. Bu 4953'ten başlayan yükselişin %78.6 bir aslında ara destek bölgesi olarak görülür. Bu bölgeye kadar sarktığını fakat hemen akabinde maksimum düzeltme sınırı olarak belirlenen 5224-5191'in üstüne atarak bu pazartesi günü yaşanan aşırılıktan kurtulup bir tepki sürecine tekrar döndü. Pazartesi günü yaşanan aşırılığı gayet normal karşılamak lazım. Tombul parmak dediğimiz hareketlerin olması son derece normaldir. Önemli olan bir sonraki günü tekrar bu bölgenin üstünde başlatması oldukça önemliydi. Şu anda da bakın gelen bu yükselişler şu düşüşü analiz ederek tarif etmemiz gerekir. Yukarıda 5471-5446 direncini kırdıktan sonra tepkiden daha güçlü alımların geldiği bir süreci bize gösterdi. Burada da gene bakın şu %78.6'nın geçtiği bölge karşımıza çıkıyor. 5566-5537. Bugünlerde bu direncin kırılmasıyla yukarıda tekrar 5670'lere kadar bu yükselişin devamı beklenir. Ancak burada bir çift tepe riskinin olduğunu unutmayalım. Aslında isterseniz burada benim için en önemli destek bölgesi bu 19 Nisan'da oluşan 4953 olacak. Bu bölge korunduğu sürece piyasanın satışa döndüğünü söyleyemeyeceğiz. En kötü ihtimalle bu tepe bölgede bir yatay bant hareketine girildiğini düşünürüz. Yukarıda da 5670 geçilmediği sürece yükselişten bahsedemediğimiz bir süreç olacak. Dolayısıyla burada düşüşlerde destekten al, dirençten sat tarzı bir işlem stratejisi uygulanabilir. Ancak kritik bir dönemden geçtiğimiz için yakın stoplu burada alımlar yapmamız gerektiğini unutmayalım. Dirençlere geldikçe parçalı satışlarla da risk azaltmak gerekiyor. Ancak stop seviyelerinin çok önemli olduğu bir dönemde olduğumuzu söylemem gerekir. Buradan Nasdaq'a geçecek olursak bakın Nasdaq'ta da 19 Nisan'da oluşan dibimiz 16.973. Buradan gelen yükseliş sonrası Resesyon beklentisiyle sert bir satış aldık. Bakın pazar günü gene burada bir aşırılık söz konusu, %78.6'nın altına indi. Fakat aynı gün gene bu destek bölgesinin üstüne atarak pozitif bir görünüm verdi. Ancak tabi burada bizim için önemli olan bölge 18.464, 18.317 idi. Dolayısıyla Nasdaq'tan baktığımız zaman görünümün biraz daha bozulduğunu söyleyebiliriz. Fakat bu 19 Nisan dibi 16.973 kırılmadığı sürece gene burada da yatay bir bant hareketi yaşanabilir. Şu an için gelen alımlarda bakın şu düşüşün maksimum tepki sınırında 19.538, 19.375. 19.538 üstü hareketler bir ara direnç bölgesi olarak karşımıza çıkan 20.017, 19.783 bölgesini takip etsek de bu tarz bir kırılım aldığımızda, yani 19.538 üstüne attığında ana beklentimiz bir önceki tepe bölgesi olan 20.672'lere kadar yükselişin devam etmesi olacak. Gene tabi burada bir çift tepe riskini unutmayalım. Olası kırılımlarda yapacağımız alımların da bu direncin altında oluşan son dibin altına çekmemiz gerektiğini unutmayalım. Çünkü oldukça kritik günlerden geçiyoruz. Özellikle Cuma günü Jackson Hole'da Powell'ın konuşması olacak. Dolayısıyla burada dalgalanmalar yaşanabilir. O nedenle temkinli hareket etmek çok önemli. Gene bu yükseliş sürecinde bir tepe oluşumu görürsem analiz güncelleyerek yaşanan bu son yükselişin düzeltmelerini tekrar kontrol ederiz. Ancak şu an kafa karıştırmamak için 19.538, 19.375 geçiliyor mu bu hafta bunu takip edeceğiz. Buradan DAX'a gelirsek, DAX'ta aslında görünüm biraz bozulmuş durumda. Ancak bunun nedeni son düşüşün sertliğinden ziyade bakın şu 19 Nisan'da oluşan dip sonrası gelen alımlar yeterince güçlü gelmedi. Bir önceki tepeyi geçse de üstünde kalıcı olamayıp tekrar satışa döndü. Bunu S&P ve DAX'tan hatırlayacak olursak bakın 19 Nisan dibi bu bölgede öncesinde oluşan tepeyi kırıyor. Kırılan tepe destek olarak çalışıp bir trend oluşturuyor. Aynı şekilde Nasdaq'ta da bakın benzer bir hareket var. 19 Nisan dibi öncesindeki tepe. Gene Nasdaq'ta da 19 Nisan sonrası gelen alımlar bu bir önceki tepeyi kırıyor, destek olarak çalıştırıp trend başlatıyor. Ancak DAX'a dönüp baktığımızda bu hareketi göremiyoruz. Bu nedenle 19 Nisan dibini de kıran bir satış almış durumdayız. Ancak daha büyük resimden baktığımızda 14.630'lardan başlayan şu yükselişin minimum düzeltmesini aslında yapmış durumda. Bu da 17.198, 16.948 bölgesi.
Bu bölge korunduğu sürece minimum düzeltme ve tepede gene yatay bant içinde hareketi takip ediyor olacağız. Önümüzdeki günlerde aşağıda 17.960 önemli bir destek olacak. Yukarıda ise iki direnç bölgemiz var. Birincisi 18.564, 18.434 bölgesi. İkincisi ise şu son tepenin oluştuğu alan gene önemli. 18.892 ve aşağıda 18.775. Bakın bu iki direnç bölgesi önemli olacak. Yukarıda 18.892 geçilmediği sürece gene yükselişlerden bahsedemediğimiz yatay bant hareketini takip edeceğimiz bir süreç olacağını düşünüyorum. Bu resesyon sürecini belki de bu yatay bantlar içerisinde güç toplayarak geçirilen bir süreç olarak görebiliriz. Ancak tabii bu konsolidasyon sürecinin sonunda destekler mi, dirençler mi kırılacak? Bu aslında yönü netleştirecek. Dolayısıyla yurt dışı piyasalarda aslında bir yatay bant fiyatlamasına geçmek çok daha sağlıklı olacaktır. Buradan Borsa İstanbul'a geçecek olursak, Borsa İstanbul'da aslında önemli bir bölgede şu an için destek bulmuş durumdayız. 8900'lerden başlayan şu yükselişin %61.8'inin geçtiği maksimum düzeltme sınırında tutunuyoruz. 9849, 9746. Burada bakın geçmişte bu bölgenin kırılmadan önce oluşan 3 günlük bir konsolidasyon alanı vardı gene. Bu da 9645'i bize gösteriyor. Dolayısıyla burada 9645 kırılmadığı sürece herhangi bir sorun yok. Dediğim gibi 8900'lerden başlayan yükselişin düzeltmesini yaptık diyeceğiz. Ancak burada en azından bir tepkinin başladığını söyleyebilmemiz için de yukarıda 10.193'ün geçilmesi gerekiyor. Bu takdirde de maksimum tepki sınırımız 10.758-10.661 bölgesi olacak. Bu bölgenin geçilmesiyle birlikte tepkiden daha güçlü alımların geldiğini söyleyebileceğimiz bir süreç yaşanır ve 11.250'lerde bakın bir çift tepe riski gündeme gelir. Ancak şu an için 10.193 yukarıda kırılıyor mu? Bu önemli olacak tepki için. Aşağıda ise 9645 önemli destek bölgemiz. Evet, kısaca endekslerden bugünlük bu kadar diyelim. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.